Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival oynuyoruz. Çok uzun bir süreden sonra Survival'dayız ve arkadaşlar bu aralar biraz daha fazla video gel gelebilir. Çünkü ıı, yaz tatiline girdik. Yani daha fazla aktif olma ihtimalim var. Şimdi koy şunu al. Ben genelde böyle şeylerde her zaman meşale, sandık falan o tarz şeyleri alıyorum. Çünkü yani ev yaptığımda lazım oluyor. Bir daha boşuna harcamayayım diye. Şimdi ilk iş olarak tabii ki de Allah Enderman. Bu saatte Enderman'ın ne işi var? Çok pis korkuyorum şu anda. Böyle kaçıyoruz. Hiçbir şey görmüyorum. Enderman nerede? Vaa. Abi hayır. Hadi. Ya ne biçim bir ağaç bu? Allah'ım. Bayağı uzaklaştıktan sonra artık havaya bakacağım. Şimdi şöyle yürüyelim. Çok ağaçlar azaldı. Köy bulabilirsem o köyde ıı, birazcık bir şeyler yaparım yani. Yok, geri başladı ağaçlar. Şuradan gitsen daha mantıklı. Gidemiyorum. Açın yolu. Çok güzel. <sighs> Köy ve e, kiraz biyomu ama çok küçük sanırım. Her neyse inelim ama ölmeyelim. Köye gidip birazcık gelişeceğim yani, hani ağaç falan topladım ya, onlarla bir şeyler yaparım. Biraz köyden inşallah demirci vardır. Her neyse köyden biraz eşya toplayıp köyün yakınına bir ev yapacağım. Ağaç toplamak için şurada küçük orman var. Vazgeçtim, büyük. Hatta şuradaki kiraz ağaçlarını da yapabilirim. Ev için toplarım. <gasps> Kedi o. Kedi.
Gel. Başka kedi yok ki. Ha, ama ben onu istiyorum. O daha küçük, gel. Ya çok güzelsin ama sen. Aha, koyun buldum. Üzgünüm. Ama bir yatak yapmam lazım kendime. Teşekkürler. Gel. Miyav. Miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Aa, aklıma bir fikir geldi. Şimdi hani koyunlar bundan yiyor ya. Ben bundan alsam. Şu kuzuyu büyütsem. Ondan sonra onu da kessem. Çünkü küçükken şey gelmiyor. Yün. Kalandan ekmek yaparım yani. Aferin sana. Üzgünüm. Seni ben büyüttüm. Bunlarla da artık ekmek yaparım. Çok fazla şey almak istemiyorum yoksa köylüler kayboluyor. Zaten ticaret yapacak bir şeyim yok elimde de. O ayrı bir şey. Selam. Aha, bunun burada sandık oluyor. Hayır, bu değil. Burada da olmuyor. Neden iki tane var? Bak bu bunun yerine demirci yapılsaydı çok iyi olurdu. Şimdi o zaman ıı, kısa süreliğine kalmak için şu evi seçtim hadi. Seni seçtim Pikachu. Bunları alıp şey yapacağım yani. Eşya yapma masası, sandıktır, odur budur. Onları koyacağım. Ama düzenini iyi ayarlamam lazım. Bunu kaldırsak, şuraya assak. Tamam. Bir sandık daha alalım. Tövbe bismillah. Sandığı da şöyle koysak okey. Her şeyi batalım. İlk önce ihtiyacım olan şeyleri alacağım ve benim neden iki tane var? Üç olması gerekiyor. Şimdi tahtaları alıp ıı, normal çevirelim. Bir tane kedi miyavladı. Tık tık tık.
Şimdi benim yatak yapmak için bir tane daha ihtiyacım var. Dur çubuk alayım. Çubukla yapmayı düşünüyorum. Saat öğlen. Aha. Hedef belirlendi. Sanki bir tane daha var ama orada. Ha, tavukmuş. Tavuktan yün çıkar mı acaba? <laughs> Okey. Bir dakika. Ben neden yatak yaptım? Orada zaten yatak var ki. Tam bir salağım. Ne? Ve biraz da yemek yapmam lazım. Bir tane fırın. Şimdi bunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Bunlara ekmek. Okey. Koy. Bunu boyaya çevir. Neyse ya. Bir şey olmaz. Pembe yatak yapacağım. Yatak. Pembe. Yeah. Oley. Bunu ıı, kendi evime geçince yapacağım. Şimdi birazcık yemek. Ekmek. Birazcık da. Aa, çok tatlı. Somunum nerede? Kedo. Gel. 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 Pis, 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 pis. Ya neden ya? Aha, şunu gördüm. E, e, iki tane ama ben şunu istiyorum. Bir neden gelmiyorsunuz? Gel. <laughs> Saldırdı. Hayır. Hayır. Ama. Aa. Burası balık. Balıkçı ama oltam yok. Yani öyle bir sorunumuz var. Akşam oluyor. Bu yüzden bugün ıı, şeye gidemeyeceğim. Yarın gideceğim. Eve kaç. Şunu kes.
Döne döne ölüyor. Tamamdır. Ben hiçbir şey <laughs> yapmadım. Evin konumu biraz değişik, sorgulamıyorum. Okey. Şimdi ekmek. Zenginim. Ama ekmek zenginliği. Okey. Koyalım. Birazdan gece olacak. Hayır ya. Çık yatağımdan. Bak. Anlaşalım mı? Şimdi burası, burası benim evim şu anlık. Geçici, geçici benim evim. Ben yatayım, sen git başka eve. Abi hayır, ben yatacağım. Oh tamam, çık şimdi. Bir tane daha mı yatak koysam, acıdım adama. Neyse. Şimdi ekmek yemem lazım. Aa, aslında yanıma ne olur ne olmaz diye yemek alacağım. Çünkü, e, şey hem acıkırım hem de şey yani ne denir ona? Ağaçların üstünden hani kazdıkça elma çıkıyor ya. İnşallah çıkar. Elmam da olsun biraz. Şundan başladım. Hadi elmalar. Sopa. Tamam. Her neyse bekleyemeyeceğim. Ben şuraya gidiyorum. Ama saati kontrol etmem lazım. Geç kalırsam yerler beni. Çünkü orada aşırı... Aa, orada çok fazla şey oluyor. Hemen bir eşya yapma masası. Tamam. Kılıç. Üzgünüm. Tamam. Şu anda tahta devri. <laughs> Okey. Wow. Orada yanıma kılıç aldım çünkü gece olduğunda ağaçların altına saklanıyorlar ama burası o kadar küçük ki. Yani direktmen biyom küçük. Bir, iki, üç tane ağaç var. Dört.
Ve kovana zarar vermemem lazım. Yoksa ölürüm. Birazcık da yerden yaprak toplayacağım. İlerideki evimi süslerim. Ben bunu böyle part part yapmayı düşünüyorum. Okey. Bakalım. Ay bir an gerçekte arı geldi sandım. Ama sesi cidden o kadar gerçekçi. <gasps> Ağaç fidanı düştü, hem de üç tane. Bunu ekebilirim. Şuradan da birazcık. Bir sürü. Al. Wow. Ya, çok tatlı, çok güzel. Ama maalesef ki bunun ömrü bitiyor. Şunları... <laughs> Şimdi bir dakika. Şey yapma masamı koyup bir tane daha balta. Dur. Ekmekle. Bir sürü ağaç düştü. Ha? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Neredesin? Çık ortaya. Korkuyorum oğlum. Enderman. Ya bu Enderman. Aşağıda bence. Hayır. Geberdim. Yanlışlıkla vurdum. Geberdim bu arada. Çok fena tırstım. Çok korkuyorum. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bana geliyorlar. Aa! Dur.
Bir dakika. Game mode. Creative. Ah, ah, geberiyordum. Oğlum nerede geziyorlar? Lan burada mağara varmış. Ah. Ay iki saattir içimi yediler. Bu ne? Aa. Ben kaçıyorum valla. <laughs> Uuu, çok fena. Çok pis. Orada kaç kişi var? Selamun aleyküm. Vursam ne olur? Ben orada cidden yanlışlıkla vurdum. Ay şu evimi tutsam. Evet o evi tutacağım bir sonraki bölümde. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Part, part, part ikide görüşürüz. Herkese görüşürüz ve bay bay.